Ama ben bu kasanın sınırsız vereceğine inanmıyorum. Bak açık açık söylüyorum. Ama sınırsız vermeyecek. Hadi bismillah deyip kasamızı açalım. Bismillah dedik. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit, bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere yine bir takipçi hesabında kasa desteği açılımı yapacağız gençler. Taha kardeşimin hesabına girdim gene. Onun hesabında kasa desteği açılımı yapacağız. Zaten Taha sürekli kasa aldığında veyahut da kasa desteği biriktirdiğinde hesabını bana veriyor. Siz de arkadaşlar bu şekilde hesaplarınızda biriktirmiş olduğunuz veya almış olduğunuz kasa ve desteleri açmamı istiyorsanız açıklama kısmına bırakacağım İnstagram adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Taha kardeşimin hesabına girdik. Taha kardeşim bayağı bir kasa biriktirmiş. Ekstradan da kasa almış üstüne bakın. Bayağı dolu dolu bir açılım olacak. İnşallah bu kasalardan Taha kardeşime güzel bir şey çıkartırım diye düşünüyorum. Şunu en sona bırakacağım. Süper sınırsız Kars operasyon kasasını en sona bırakacağım gençler. Şimdi öncelikle şu ödül kasamızı açmaya başlayalım bir. 10.000 ZP güzel bir başlangıç. Çok güzel. Asist Petrin kasamızı açalım. 25.000 XP. Güzel bak, seviye atladık. Gayet güzel gençler. 81 level olduk. Seviye ödülümüzü de aldık. Oo bak, MPD 76'sında da deste geldi. İnşallah bu desteden güzel bir kuantum çıkartırız. Ateş elit kasamızı hemen açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. 75.000 XP güzel. Okey, sorun sıkıntı değil. Bak güzel başladık. İnşallah güzel devam ederiz. Asist kasasını açalım. 2000 ZP olsun olsun, hiç sorun sıkıntı değil. Kart hanesi kasamız var iki tane. Hemen onu da açalım. 3000 ZP. 4000 XP. Pardon, ZP demişim. İkisi de XP çıktı gençler. Bence gayet güzel çıktı. Aşk dolu desen kasası. Bunları da açacağız bu arada. Bunları en sona bırakacağım. Desen kasasını en sona bırakacağım. Kartopu kasamızı açalım. 7500 ZP. 7500 daha geldi. 15.000 ZP geldi şu an toplam. 7500 XP. Güzel. Çok güzel bir açılım yapıyoruz gençler. Kraliçe kasamız da varmış bak. Kraliçe kasamız da varmış. Hemen onu da açalım. 5 adet desen garantili platin deste. Güzel. Güzel. Çok güzel. Hiç sorun sıkıntı değil. 40.000 ZP. Bak güzel. Çok güzel bir açılım geçiyor gençler. Kaos destansı kasamızı açalım diyecektim. <laughs> Materyale döndük. Şu ağzımı açtım, materyale döndük. Kaos efsane kasamızı açalım. Bir materyal. Dediğim gibi Taha kardeşim bu kasa ve destelerin bazılarını TDM'den biriktirmiş. Bazılarını da satın almış. Bana öyle söyledi. Ben de onun açılımını yapacağım gençler. <clears throat> Zula Pass klan kasasını zaten hiçbir şekilde şeyden alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Satın alamıyorsunuz. Bu tamamen klan hediyesi. Klanda herhalde 58 oyuncu var. 58 oyuncu da Zula Pass aldığı için hediye olarak bu kasadan gelmiş gençler. Şimdi Mega ZP kasamız da var. Hemen bir açalım. 7500 XP ama ZP. 15.000 ZP. Bunlar ama eskiler ne ZP çıkıyordu gençler. Bu Mega ZP kasasını alıp da ne ZP çıkartıyorduk var ya. Eski günlerim aklıma geldi.
<clears throat> 4000 XP. 500 materyal. 500 materyal daha geldi. 750 materyal. 2000 ZP. Bir günlük hızlı silah çıkartma 110. Bu arada bana çok soru soran arkadaşlar da oluyor. Abi hangi kasalara, hangi desteleri alalım ya da işte hesap dizmek için hangi kasalardan önerirsin? Bunu ayrı bir video olarak çekeceğim arkadaşlar. Yakında onu da kanalda yayınlamayı düşünüyorum. Bilgilendirme açısından güzel bir video <clears throat> olacağını düşünüyorum. 10.000 ZP, 10.000 XP, 250 materyal, 500 materyal oldu toplam. 10.000 XP, 25.000 ZP geldi gençler. 10.000 XP tamamdır. Sorun sıkıntı değil. Süper Şubat kasamızı açalım. Destansı M4 destesi bak güzel. Oynayarak biriktirdiyse bakın bir de takımlı giriyorsa ta TDM'e. Ya güzel şeyler veriyor gençler. Fatih Efsane garantili deste. Bence takımlı TDM girip de hesap rahat kasabilirsiniz. Laser 15 destesi bak. Fatih destesi. AP Efsane garantili deste. Zaten şu Aşk Dolu desen kasası parayla satılıyor. Bunu TDM'den çıkartmanız imkansız gençler. Sınırsız ekstra kasalarımız da var. Hemen onları açalım diyecektim. Bakayım başka ne kasa var. Önce isterseniz şu ufak tefek kasaları bitirelim hemen. AP Efsane garantili deste. M468. Videomuz bayağı bir uzun olacak çünkü gençler. Bak Kuantum garantili deste. Ta şimdi bunu TDM'den kastı diyelim. TDM'den de kasmıştır büyük ihtimal takımda girdiyse. Beleşten Kuantum. Yani kârı geçmiş olsun. Bak AP garantili deste. Destansı Kuantum çıkar. 7 günlük üstünde de AP'si geldi. 8 gün oldu AP'si. Bir günlük de 115. Bir günlük AP. Bir tane de AP efsane desen <clears throat> tüm efsanevi deste. Ya şöyle bir şey söyleyeyim gençler. Nasıl anlatayım? TDM'e eğer takımlı girerseniz hesabınıza güzel şeyler çıkartırsınız ama tek başınıza girerseniz dediğim gibi TDM'den güzel bir şey çıkmıyor. Anca podyuma çıkmanız gerekiyor. Podyuma çıkarsanız güzel bir şey atıyor oyun. Onu da buradan söyleyeyim. Podyuma çıkarsanız oyun güzel bir şey atıyor. Bir haftalık ve NFL Pro. Sultan garantili testi. Ejder garantili testi. Vendetta gümüş. Aşk kasasını açmayacağım. Şu kasayı da ayrı bir video çekmek istiyorum. Video biraz uzun olacak ama bu kasayla da ayrı bir video çekmek istiyorum Ta kardeşimin hesabında. Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız gençler. Şimdi Mega Ocak kasamıza geçelim. Bir günlük NFL Pro. Bak 7 günlük AUK 3 bir haftalık çıkartmış. Güzel. MPT 76 destesi. AUK 3 destemiz.
FRFL Pro tüm efsanevi. Okey, güzel güzel. Bir de Mekatronik Üstek'ten çıkardı mı tadından yenmez. Destansı Kuantum garantili deste bakın. Dedim ya, TDM'i böyle takım olarak kasacaksınız. 5 kişi kasacağınız gençler, güzel kasalar geliyor yani. TDM'den güzel kasalar geliyor. <clears throat> Şimdi Ocak kasamıza geçelim. Çeytak M200. Korsan garantili deste. Bir günlük Çeytak geldi. Bir günlük Glock 18. Bir günlük Vendetta, bir günlük demişim. Bir adet Vendetta susturucu garantili deste. Korsan garantili deste güzel. Sorun değil. Ya bu şeylerden açık açık söyleyeyim. Deste istiyorsanız özelleştirmede arkadaşlar bu aylar kasalarından alabilirsiniz. Ocak kasasıydı, Şubat kasasıydı. Bu tarz kasalardan alabilirsiniz. Hem silah çıkıyor hem de silahlarınıza desenler çıkması için deste veriyor yani. Bence sıfır hesap dizecekseniz eğer sırf desteğe para yatırmak yerine kasaya para yatırmanız daha mantıklı. Ocak kasalarına ya da Şubat kasalarına para yatırmanız daha mantıklı gençler. Zehir garantili deste. Bir günlük Glock 18. Bir günlük Kustura. Raptor garantili deste. Altın Vendetta susturucu. Horoz garantili deste şimdi. Dediğim gibi şu kasayı, şunları sonra açacağım. Ta kardeşimin hesabında bu 40 kasayı sonra açacağım gençler. Bakalım onun için de, onunla alakalı da ayrı bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Kars Operasyonu efsane kasası. 150 materyal. 25.000 ZP. Bunu zaten parayla aldı. Ta Kars Operasyonu kasasını parayla aldığını söyledi gençler. Bir de o 2022 sezonlar kasasını. Dediğim gibi o Kars kasasının Kars kasası demişim. Sezonlar kasasının açılımını ayrı bir video olarak çekeceğim ta kardeşim. 25.000 XP. 7500 XP. 10.000 ZP. Sonuncuyu da açtık. 200 materyal. Şimdi dediğim gibi şunu sonra açacağım. Şimdi Zula Pass hediye klan kasasına geçelim. Hadi bakalım. 5000 ZP. Ben bundan bir takipçime sınırsız çıkartmıştı. Şu Zula Pass klan kasasından benim klanımda olan bir takipçim sınırsız çıkartmıştı. Ben o yüzden klana çok alım yaptım. Zula Pass'la alakalı çok alım yaptım. Sırf şu kasadan hediye çıkıp da sınırsız çıksın diye. Yani takipçime sınırsız çıkıp da mutlu olsun diye klanıma bayağı bir oyuncu almıştım öyle. 12 yıldız gençler. Yani hiçbir şekilde ben kendi klanıma klan maçı vs attırmıyorum. Sadece şu Zula Pass aldığında giden hediye kasalar onlara gitsin diye klanıma oyuncu alımı yapıyorum gençler. Evet, level atlamışız. 82 seviye. 5 yıldız. 25.000 ZP. 5000 XP.
9 yıldız. Kasada materyal yok. Ciddi söylüyorum. Zula Pass hediye klan kasasında materyal yok. 15 yıldız güzel. Çok güzel. 7500 XP. 5000 XP daha geldi. 10.000 XP. 5000 XP geldi gençler. 10.000 XP'miz daha geldi. 7500 XP güzel. 5000 XP. 25.000 XP daha geldi. 10.000 XP. 5000 ZP. 5000 XP geldi. 10.000 XP. 10.000 ZP geldi. 7500 XP. 10 yıldız. Kasanın oranı güzel yani. Klan hediye pas kasasının oranı güzel yani. Çok düşük bir oranda yok yani. Daha Zula Pass almamış. İlerleyen zamanlarda inşallah alır kardeşim benim. Bu arada Zula Pass'ın kaç gün kalmış? 1 ay 2 gün var. Daha 1 ay var gençler. Ramazan'ı çıkartır Zula Pass. Zula Pass Ramazan'ı çıkartır gençler. 10 yıldız. 5 yıldız daha geldi. 5000 XP. 5000 XP daha geldi. 10.000 ZP. Hemen şöyle hızdan hızdan açalım gençler ki destelerimize de geçeceğiz daha. Dediğim gibi şu Aşk Dolu Desen kasasıyla bir tane kasa var. Onu en sona bırakacağım. Videonun sonuna doğru onun açılımını yapacağım gençler. İnşallah da güzel bir şey çıkar yani. 10 yıldız. Kasa ne yıldız attı be? Paso yıldız attı ha. Kasaya baksana, paso yıldız attı babacım. 10 yıldız. 5000 XP. 9 yıldız. Buradan da Zula'ya bir çağrı yapmak istiyorum. Kasaların içlerine, kasa oranlarının içlerine tekrardan yıldız eklerseniz çok sevinirim. Çünkü bu şekilde inanın ki Zula Pass kasmak zor oluyor. Bazı arkadaşlarım sırf Zula Pass'ı bitirmek için kasa alıyor ama böyle de inanın ki kasmak daha zor oluyor. Böyle kasmak daha zor oluyor. Şimdi gençler, sınırsız ekstra kasamıza da geldik. Hadi bakalım ne çıkartacağız. 10 günlük çelik yelek. Ama Taha'nın ne ekstra ihtiyacı var? Bak şundan çıkartabiliriz. Sınırsız. Hızlı doldurma çıkartabiliriz. Hızlı silah çıkartma çıkartabiliriz. Ama çıkacağını sanmıyorum ben. Kasanın çünkü oranı çok düştü gençler. Bu kasanın oranı çok düştü yani. Ha, şu an çıkarsa da şansa çıkar. Şu an ekstrayı atarsa sınırsız zaten şansa atar ekstrayı.
Dedim ya kasanın oranı çok düşmüş. Aşırı derecede düşmüş. Şu iki kasayı en son açacağım dedim gençler. Şimdi isterseniz destelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Taha kardeşimizin hesabındaki destelerin açılımına geçeceğiz. Bayağı bir deste şey yapmış. Hem almış, aldığı desteler de var, biriktirdiği desteler de var gençler. Şu kral desteği zaten şey görevlerinden biriktirmiş. Nasıl anlatayım size? Şöyle diyeyim. Özel görevlerden biriktirmiş. Aynen bakın. Görüyorsunuz, özel görevlerden biriktirip de o desteleri almış gençler. İnşallah Taha kardeşimizin hesabına da güzel bir şey çıkartırız. Şöyle önce pap garantiliden açacağım. Pap'tan bakalım ne çıkacak Taha'ya. MPD 76'ya süngü. Aga be, süngü çöp oldu ya. Karambite pap desen güzel. Bak güzel bir desen yakaladık işte. Bıçak da olsa karambite çok yakışıyor pap desen. Karambite çok yakışıyor pap desen. Bıçağına bakalım. Karambiti artı 6'ymış. Abi ciddi söylüyorum bakın şu desen karambite harbi çok yakışıyor. Ha, kim ne derse desin ben pap desenin karambite çok yakıştığını düşünüyorum gençler. Karambite çok yakıştığını düşünüyorum. Şöyle hemen Efsane Premium 2 destemize de açalım. Bu desteden Mekatronik üst eklenti atma olasılığı bu arada çok yüksek gençler. Taha'nın hesabına ben bu desteden Mekatronik üst eklenti çıkartmıştım Avgun'a. Eğer Mekatronik üst eklenti almak silahınızı çıkartmak istiyorsanız bu desteği almanızı tavsiye ederim size. Bu desteği almanızı tavsiye ederim. Kraliçe destemizi açalım. Hadi bakalım. Kraliçe desteden çöp geldi ya. Daha bu sefer şansın yok kardeşim ya da benim şanssızlığımdan. Bakalım Hanya garantili deste almış. Bunu kasadan mı çıkarttı acaba? Aldı mı Hanya garantili deste? <clears throat> M4 Süper 90'a porselen kill sayacı. Beyaz Ivy garantili kral deste. Neye çıkacak beyaz Ivy? Kar 98'e alev değiştirici. Kar 98 alev değiştirici çıktı. MPT-76'sı kuantum var mı Taha'nın? Hiç bilmiyorum bakın. MPT-76'sına bir bakayım bir. Özelleştir. Bak kuantum momentumu varmış. Kuantum çıkartmışız ona. Geçen de kuantum momentum çıkarttık ama. Bakalım ücretsiz veren TDM'den kastı desteden kuantum çıkartabilecek miyiz? İki tane çıkarttık. Aynen bak beleşe kuantum çıkarttık. Kar 98'de de hemen bir bakalım.
Kar 98'de de kuantum çıkarttık. Güzel. Güzel. Kar 98'e nedir bakalım. Yalnız Kar 98 sen ne yapmışsın böyle ta full artı full şey yapmış çocuk. Nasıl diyeyim? 8 bit serisi yapmış. Güzel. Demek Kar 98 çok oynuyor. Efsane Premium 4 destesi. Bunlar yeni desteler değil mi? Ha bunlar doğru yeni desteler gençler. Her seriden veriyor böyle. Efsane Premium desteler gibi aynı. Destansı Premium'u da varmış bak. Hemen bir açalım. Güzel bir şey desen gelir inşallah. Tacım hayırlı olsun. Kar 98'ine zifiri desen bak abicim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen bir özelleştirmemize girelim. Şimdi bak desen. Üf. Güzel bir üst eklenti. Üf. Ön eklenti bakayım. Siyah kuantum zaten yoktur Taha'nın hesabında herhalde. Aynen yokmuş. Şöyle de olur bak. Kırmızı eklenti de olur baba. Gayet güzel oldu yani. Şimdi bunların da açılımını çekecektim ama bu desteler çok pahalı diye çekemedim gençler. Ama içeriğini gördük. Fenefal'a dehşet desem bu arada içeriğini gördük yani. Destenin de içeriğini görmüş olduk. Efsane Premium deste. 3 bakalım buradan neye desen çıkacak. M468'de son samuray susturucu. Bu arada şu elit susturucular hakkında çok bazı arkadaşlarım soruyor. Aa bunlar kuantum yerine geçiyor mu? Arkadaşlar sesi kuantum sesi olabilir ama bunlar kuantum yerine geçmiyor. Onu da size söyleyeyim. Bildiğiniz susturucu yani. Kuantum yerine geçmiyor gençler. O susturucular kuantum yerine geçmiyor. Hadi şuradan Kar 98 üst eklentiyi ver. Yapma be. Siber güç garantili deste. Bunları ta herhalde almış. İndirimden ucuzluktan almış. 1+3 kampanyasını almış gençler ta bunları. <clears throat> Bakalım burada açacağımız başka. Şu çıkarttım kuantumları açmak istiyorum. Bakalım destansı kuantumdan neye çıkacak? Ayıboğan'a çıktı. Aga be. Çöp ettik. Ayıboğan'a çıktı ya. Komedyen Neon garantili deste. Kral desteymiş. 3 elit var. MPT 76 Razer, MATB Razer. İlk bir set Razer dizdik yani. Bir set Razer dizdik gençler Allah. Fenefal Pro destesini açacak biliyorsunuz. Fenefal Pro benim en çok sevdiğim silahtı. Ama yüzümüzü güldürmedi. Aga be yüzümüzü güldürmedi ya. Bakalım başka ne açabiliriz? Aynen. Pink Pop garantili Pink Paw'muş pardon. Pop garantiliyle karıştırdım. L115'e POV üst eklenti. İdare eder. Çok kötü de bir üst eklenti değil yani. Kuantum garantili destemizi açalım. Glock 18'e kuantum gümüş. Bak beleş kasadan çıkartılan kuantum yani. Tadından yenmez. Pembe porselen garantili destemizi açalım hemen.
Groza'ya çıktı. Bakalım burada açacağımız ne var? Şunları açmayacağım gençler. Bunlar zaten bilindik desteler olduğu için. Aa bak şurada bir tane destansı premium varmış. Onu açayım. M93 resini kristal desen güzel. Kristal desen de güzeldir yani. Bakalım. Burada açabileceğimiz ne var? Heh. Mavi kaos garantili deste varmış. 3 elit gene. <clears throat> Hadi babacım güzel bir desen gel. AK-47 süngü. Aga be yapma ya. Bu sefer şans benden yana gülmedi gençler. Onu söyleyeyim. Kar garantili destemiz var. Hemen açalım. M468'e kar desen. Oo bak. Güzel. Güzel desen çıkarttık yani M468'e. AP alev gizleyici. Fenefal Pro'ya gümüş desen. Şu M468'ine girip bakayım kullanıyor mu ta M468 desen. Şimdi ön eklentiyi bu çıkarttık. Üst eklentisi ne var? Al baba. Siz alın size fıstık gibi M4. Alın size fıstık gibi M4 gençler. Bakalım bunu açmayacağım. Efsane Premium 1'i zaten biliyorsunuz. Burada açabileceğimiz ne var? 8 bit garantili destemiz varmış. P90'a 8 bit desen. Tamam, sorun değil. M93'ye alev gizleyici geldi. Bir de deseni gelse full set çeker. M4 Super 90'a desem MPT 76'ya da şey çıktı. 11 ay süngü çıktı. Bu arada Ramazan ayında da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlar diyor abi iftarda sahurda canlı yayın açacak mısın? Ramazan'da canlı yayın açacağım gençler. Ondan şüpheniz olmasın. Şimdi kral destemize de geçelim. MK2'ye çikolata desen. Güzel. Bombasına eşliyse desen çıkarttık. Tabi kullanalım MK2 bilmiyorum da. Bombasına desen çıkarttık gençler. Ama şeyin oranını çok bozmuşlar. <clears throat> Kral destenin oranını çok bozmuşlar gençler. Diyecektim Mehmetçik Pro'ya Reflex Plus. Aga be başka silah gelseymiş ya. Başka silah gelseymiş. Olmaz mıymış? Dediğim gibi bu desteleri bırakıyorum gençler Taha kardeşime. Şimdi en son şu kasaları açacağım demiştim. Bakın şu iki kasayı açacağım demiştim. Bu kasayla alakalı sonra video çekeceğim. Kanalda da yayınlayacağım gençler. Şimdi aşk dolu desen kasası. Bu hem elit desen veriyor. Elit demişim. Hem nadir desen veriyor hem de eşsiz desenden veriyor. Bakalım Taha kardeşimizin hesabına ne çıkartacağız. Açalım bir tanesini.
M4 A1'ini çıkarttık. Yapma ya. Çöp oldu. Avuk A3 aşk desen. Yani sevgililer günü desen. Güzel. Okey bak Taha'nın güzel yani. Avuk A3'te kullanıyormuş daha. Şimdi şöyle bir ön eklentini kullanalım. Mor kuantum. Alın baba. Fıstık gibi avuk A3 size. Fıstık gibi avuk A3 şimdi. Son kasamızdan da güzel bir silah desen çıksın bakalım. Deagle'a sevgililer günü desen. Nadir çıkması kötü olmuş ya. Evet arkadaşlar, şimdi Zula'nın zırt dediği yerdeyiz. Süper sınırsız Kars operasyonu kasası diyor. Bu kasalar 30 günlük veya sınırsız çıkar diyor gençler. Ama ben bu kasanın sınırsız vereceğine inanmıyorum. Bak açık açık söylüyorum. Sınırsız verirse ya videoyu direkt kapatırım yani. Videoyu direkt kapatırım gençler. Ama sınırsız vermeyecek. Hadi bismillah deyip kasamızı açalım. Bismillah dedik. Dedim ya, bu kasanın çok sınırsız vereceğini ben inanmıyorum. İhtimalde vermiyorum. Ama Taha kardeşim düşünmüş almış yani. Tekrardan Taha kardeşime de teşekkür ederim güvenip hesabını verdiği için. Valla güzel bir açılım oldu. İşte ise AUK A3'üne bir şey çıkarttık. Ha, güzel şeyler çıkarttık. Ufak tefek de olsa yandan güzel şeyler çıkarttık. Güvenip de hesabını verdiğin için çok teşekkür ederim Taha'cığım. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Sizin de hesabınızda biriktirmiş olduğunuz veyahut da almış olduğunuz kasa ve desteleri açmamı istiyorsanız açıklamalar kısmındaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.